Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nde öğrencilere seminer verildi.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü tarafından Fırat Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Sosyal Hizmetler Bölümü öğrencilerine yönelik seminer düzenlendi. Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü Konferans Salonu'nda yapılan seminerde İl Müdürü Ali Sait Çeçen ve Sosyal Hizmet Merkezi Müdürü Çetin Özmen tarafından kurumsal faaliyetleri hakkında bilgilendirmeler yapılarak öğrencilerin soruları cevaplandırıldı. Elazığ Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Ali Sait Çeçen, toplumsal olayları değişik bakış açıları ile izlemeye çalışıyoruz. Toplumsal ilişkilerin yapısını, nedenlerini ve etkileri üzerine çalışıyoruz. Sosyal hizmet üzerine ihtiyacı olan herkese bir şekilde dokunmaya, ihtiyaç sahiplerinin zorluk çektikleri konularda yardımcı olmaya çalışan büyük bir aileyiz dedi. Sosyal Hizmetler Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Rıfat Bilgin ise sosyal hizmetin önemine değinerek eğitimden dolayı emeği geçenlere teşekkür etti.